Şimdi. Wow.
Demir.
Wow!
Bak bak bak. Demir.
Merhaba.
Şimdi bak Demir. Kavanozun içinde su var. Bu suyun içine sadece bir malzeme. Bulaşık deterjanı ekleyeceğim ve kasırga yapacağız. Hortum yapacağız. Tamam mı şimdi bak. İzle. Şöyle markası da gözükmesin. Bak şimdi. Dur dur. Heh. Tamam dur şimdi. Bak şimdi bunu kapatıyoruz. Ve çekil sallıyoruz. Sallıyoruz, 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 sallıyoruz. Demir izle. Demir şuna bak.
Wow.
İnanılmaz.
Dur şimdi.
Uuu.
Oo.
Wow de oğlum şimdi.
Wow.
<laughs>
Bir daha wow yap.
Wow.
Olmaz yap. Wow.
İnanılmaz.
Dur şimdi. Wow.
Demir.
Wow.
Bak bak bak. Demir şuna bak. Uh.
Oo.
Wow.
Bir daha. Gördün mü? Bak bir daha. Hepsini keseriz olmadı.
Bak şimdi wow yap. Bir.
Wow.
Bak bak.